Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Ne yaptık bugün? Selo misafirliğe gelmiş. Bak eli de boş gelmemiş. Bu adam her geldiğinde eli dolu geliyor ya. Ne getirdin bize kardeşim?
Vallahi çok seveceğim bir şey getirdim.
He? Arkadaşlar çok uzun zamandır aradığımız bir şey getirmiş. Hakikaten
Hadi bu kadar göstereyim.
şu kadar göstereyim diyor kuyruğunu. Sonra da böyle göstereyim diyor. Sarı şallı tip dişi arkadaşlar. Çok çok uzun zamandır arıyordum. Ama helal olsun, dişi getirmiş bize.
Senin ihtiyacın vardı. Biraz da sarı olsun değil mi?
Tabi şimdi karamız çok, Allah'a bin şükür. Mavi şallımız var, kırmızı şallımız var. Dedi ki neden biraz da sarı şallı üretmeyelim. Maşallah, aç şunun bir kanatlarını, rengini bir gör, görelim.
Kanatları yeni geliyor zaten. Kanatları makaslıydı.
Bak kanatlar zaten yeni. Tabi bunu eşe atacağım direkt, bu kümese salmayacağım. Kuşun güzelliğine bak, çevir yüzünü çevir maşallah. Sübhanallah, çok iyi ya kuş.
Elimize almadığımız için durmuyor.
Elle tutmuyor, pek ilgilenmiyor arkadaşlar. Ama hakikaten mini minnacık bir kuş.
Avuç kadar dedikleri bu yani.
Gerçekten avuç içi kadar. Hakikaten güzel bir dişi getirdi bize. Şu sarı erkeğim var biliyorsunuz arkadaşlar. Ya buna eşleyeceğim ya bir tane karantinaya aldığım erkeğim var. Biliyorsunuz burada ee, şöyle göstereyim. Nerede o dişi? Dişi nereye gitti lan bizim arkadaşlar? Çikolata dişimiz nerede? Şu çikolata dişiyle eş idi. Ama heh, burada. Şu çikolata dişimizle eş olan erkeği karantinaya aldım. Çünkü Selo dişi getireceğim deyince bunun eşiyle vuracağım. Çünkü bunun yavruları var bende. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir, yanındaki iki, şu üç. Üç tane yavrusu olduğu için dedim ki yeter. Bu sarının altına aslında buna da vuracaktım. O da altında gördüğünüz gibi iki tane yavru var arkadaşlar burada. Şu yavrular var. Kelebek yavruları. O yüzden dokunmadım ona. O kalsın. Yapacak bir şey yok. Ama bu dişi gerçekten e, muazzam. <clears throat> Hakikaten hoşuma gitti. Bir de kuş bacaksız, kısa bir bacak. En çok sevdiğim şey zaten tipte bacak kısa olacak. Gerisi şinana yavrum şinana. Hatta şuranın üstüne koy. Bak bacak kısalığına bakın arkadaşlar kuşun.
Durmuyor. Dursa hayvan adam olur.
Lan çok ürkek. Çok ürkek.
Şurayı içeri tele bırakalım olmazsa.
He.
Şu yavruyu alayım.
Ah. Al onu.
Kapat.
Şöyle güzel bir görsel.
Şöyle güzelce ne görün arkadaşlar maşallah. Dişinin güzelliğine bakın. Çok güzel bir dişi arkadaşlar. Tabi biz de Selo'ya bir kıyak yapacağız abi. Yapacak bir şey yok şimdi. Boş gelmemiş. Tabii ki biz de onu boş göndermeyeceğiz. Markalı bir kuş. Tabii marka bizi alakadar etmiyor. Sonra yakaladınız bunu. Nedir bu?
Yok, ben de bunu bir başkasından hediye olarak aldım.
Hediye gelmiş.
Erkek, erkek bulamadım. Zaten sana gelecekti. Kendimiz erkek aradık ama sen de erkeği olduğu için biz de sana getirdik.
Arkadaşlar hediye etmişler arkadaşımıza. O da sağ olsun bizi kırmayıp bize getirdi. Güzel bir iki tane erkeğimiz olduğu için. Bunu burada değerlendireceğiz. Birkaç daha az yavrusunu kaydıracağız. Sezonun sonuna kadar inşallah bundan iki takım yavru yemde olur. Nasip olursa tabii tüy dönemi var. En önemlisi. Biz Selo'ya teşekkür ederken bir de Selo'ya biz de tabii ayırdığımız dönek var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu dönek de kaçaktı. Selim arkadaşımızın dişiye ihtiyacı var. Al kardeşim, bu da bizden sana hediye.
Teşekkür ederim.
Tabii ki eli boş gelmeyen adamı biz de eli boş göndermiyoruz. İşin esprisi bir tarafa arkadaşlar. Biz sadece eşimize, dostumuza her zaman kıyamızı yaparız.
Kuş dediğin iki kanatlı kuyruk ya.
Aynen öyle. Bu da hayırlı olsun. Vatana, millete. Aman ha.
Aman bu da hızlıymış.
Şş, çok hızlı.
Bu hızlıymış.
Kutunun kapağını hemen heh. Tamam. At koltuğun altına. Kalsın. Bu dişimiz de acıkmış belli. Hatta bunu indireyim arkadaşlar. Neyle eş edeceğimi de göstermiş olayım size. Değil mi?
Yani.
Evet, gel bakalım. Bakalım ne olacak? Diyeceğim de abi yerinde durmuyor be. Yerinde durmuyor hayvan. Evet, bir duraklatalım, aşağıda devam edelim. Evet arkadaşlar. Dişimiz bu. Erkeğimiz de bu. Sizce güzel bir takım olmadılar mı? Maşallah size be. İşte yeni takım, yeni heyecan. Bunları buraya eşe attım arkadaşlar. Bir on gün. on gün içerisinde büyük ihtimal erkek de kızgın zaten. Dişi geldiğinde buraya ayarladım. En azından bunlar burada kalsın. Güzelce ne.
Yumurtalarını yaparlarsa burada bir ağız yumurta kaldırmayı düşünüyorum. Çünkü neden diyeceksiniz arkadaşlar. Benim aşağıda bakıcılarım var bir takım, biliyorsunuz burada. Bunlar yavruyu kıvama getirmişler. Bango yavruyu. Yemi suyu önlerinde. Suyunuz var mı lan? Oha! Ulan ne çabuk su içiyorsunuz siz ya. Bunlar suyu bitirmiş arkadaşlar. Bu arada geçen yakaladığımız tip var. Onu da buraya karantinaya çektim arkadaşlar. Bu da bizim strese giren bir dişimiz. O da burada. Bunlar burada kalsın bakalım. Gözlere bak kapkara ya. Güzel bir kırlangıç tip de yaptık arkadaşlar. Arap biraz toplasa kendine. Baksana kafa titreye başladı ya. Çok kötü oldu. Dışkısı mışkısı çok iyi ama gel gelelim. Dediğim gibi arkadaşlar hayvan sadece kafa titreye girdi. Çok uğraştım ben buna ama acayip ilaç takviyesi yapmak zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok, hayırlısıyla artık ne diyelim. Kısmet. Ama dediğim gibi tipler güzel oldu arkadaşlar. En azından sarı bir iki takımda sarı yavrumuz olursa kara, sarı, kırmızı, mavi bu şekilde bir yola devam ederiz. Kırlangıç tipi de bilmiyorum arkadaşlar. Duruma göre bakarız. Belki kalır, belki gider. Şu an hiçbir fikrim yok ama benim için dediğim gibi sadece şu an bu sarı tipler önemli. Onları bir üreteyim. Burada yumurtlasınlar, bir iki az kaydırabilirsem çok iyi olur. Ondan sonra kendilerini de yukarıya çıkartacağım. Hem uçsun hem de orada üresin. Bu arada en azından dişisini unutsun. Yukarı giderse e, bu dişiyle eş kalmaz benim erkeğim. Çünkü bir seneye yakındır onunla eş. Bununla kesinlikle duracağını zannetmiyorum. Bak göz yapıları hepsi aynı. Dişi biraz açıklığı var ama olsun. Tek kafa oldukları için e, birebir güzel yavru verir diye tahmin ediyorum. Bakalım. Neyse şimdi yukarı çıkayım arkadaşlar. Diyorum ki tipler kopya oldu. Birebir kopya oldular. Yani dediğim gibi onlardan iki ağız yumurta kurtarırsak ondan sonra onları buraya uçma. Ama onun dişisini neye takacağım şimdi?
Hangisine?
Dişisi çikolata kafa.
Burada bir tane tek zaten var.
Kırmızı, aslında bizim kırmızı şallı erkeğimiz boşta. Ona taksam ne olur?
Ama ben sarıyla sarıyla taktım ya onu.
Ee, ne abi?
E, sarıyla taktığımız yavrular tek kafa verdi gerçi. Nerede onlar yavrular?
Bu kırmızıya mı takacağım onu?
Yok, bu kötü.
Buna buna buna.
Bunun işi var kanka.
O zaman babacığım sen yeni getirdiğin erkek, yakaladığın erkeği takacaksın bu kadar.
Bunun bu erkeği.
Hemen bu erkek çok dolu. Şu, şunu takacaksın, doğru mu?
Bu erkek. Ha, şu çikolatayı takacağım.
Tamam işte. Ona takacaksın.
Evet.
Zaten bu fazlasıyla dolu. Tamamlarlar birbirlerini.
Evet, mantıklı olarak bu erkeğe takıyoruz. Çikolatamızı da eşe atarız. Çünkü karalara atamayız.
Hemen üst boş. Hemen oraya atalım.
Dediğim gibi o sarı, ya mesela çikolatanın bakın yavruları burada arkadaşlar. Bak bir tanesi bu. O çikolatayla sarıdan aldığımız bir tanesi de bu. Bunlar tek kafa veriyor arkadaşlar. Bembeyaz uçmaya başladıkça dolduruyor. Zaten bakın gırtlağın neresine kadar dolu olduğunu görürsünüz zaten bak beneklerinden. Onları o şekilde bir planlıyorum. Anne zaten sadece gırtlak görüyorsunuz. O da şu an tüyde. Yani en azından bunu bir kırmızıyla deneyeyim. Yani zaten çikolatanın geldisi ne abi?
Yani.
En azından bir yavrusunu görmüş olayım. Şu an üç tane yavrusu bizde mevcut. Hatta bir tane yumurtası da burada arkadaşlar. Çıkarsa nasipte dört tane o kuştan yavru almış oluruz. İlerleyen zamanlarda belki şu kırmızı yavrularla takabiliriz onları. Değişiklik olur. Çünkü bu erkek gerçekten iyi.
Erkek güzel dolu.
Çok dolu. O da sadece kafa. En azından güzel yavrular gelir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorum ve beğenilerinizi. Hoşça kalın, dostça kalın.